Kanal D'nin ilgiyle izlenen dizisi Sadakatsiz'de rol alan Burak Sergen bir ay önce evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Koronavirüse yakalandığı tespit edilen oyuncu yoğun bakıma alındıktan sonra entübe edildi. Tedavisi yoğun bakımda devam eden oyuncu sağlık durumunun iyiye gitmesiyle önceki gün normal odaya alındı. Sergen, nişanlısı Nihan Ünsal ile 37 gün sonra hastane odasında çektirdiği ilk fotoğrafını paylaştı. Sağlık durumu hakkında konuşan, ilk kez açıklama yapan Sergen, tekrar hayatın bir yerinden tutunmak çok güzel bir şey ifadelerini kullandı. Nişanlısı Nihan Ünsal'ın kendisinin bir an olsun yalnız bırakmadığını söyleyen başarılı oyuncu, "Nihan'ı hep hissettim. Çünkü hep yanımda olduğunu biliyordum" dedi. Nihan Ünsal ise durumu iyi ama Covid'in bıraktığı vücuttaki belli sıkıntılar var. Ara sıra solunum sıkıntısı çekiyor şeklinde konuştu. Sadakatsiz'in bu akşam yayınlanacak yeni bölümünde izleyici büyük bir sürpriz bekliyor. Burak Sergen dizinin yeni bölümüne video ile bağlanarak izleyiciyle buluşacak. Dizide canlandırdığı Haluk karakteri kalp krizi geçiren ünlü oyuncu senaryo gereği ailesiyle görüntülü konuşma yapacak.